Şimdi bir kağıt kalem çıkartın ve şunu yazın. 2026 yılının sonunda finansal olarak ne elde etmek istiyorsun? Aylık ne kadar para kazanmak istiyorsun? Net rakam yazın oraya. 5.000 dolar, 10.000 dolar, 50.000 dolar, 100.000 dolar ne istiyorsan aylık bir şey yaz. Şimdi ikinci adıma geçiyorum. Neden o yazdığın rakamla alakalı neden sorusunun cevabını yazın oraya. Neden 10.000 dolar kazanmak istiyorsun? Niye? Nedenini yazın oraya. O neden yazdın ya bir tane. Şimdi bu nedene neden diye sor. Ailem için yazmışsın ya. Neden ailem için? Spesifikleştirmeye çalış. Bakın resmi netleştirmeye çalışıyorum kafanızda. Ailem için ama neden ailem için? Ne olacak ki? 10.000 dolar kazanınca ailen ne olacak? Ne yaşayacak ailen? Hangi problemden kurtulacak? Netleştir bunu. Resmi bir kere daha netleştir. Yazdın mı onu? Şimdi o yazdığın şeye bir daha neden diye sormanı istiyorum. Tamam. Bir daha neden. Niye abi? Yani anneme ev almam gerekiyor. Niye? Babama işte araba almam gerekiyor. Niye? Niye babama araba almam gerekiyor? Bakın yazdığınız hedefle alakalı yazarken bunu tek başınızayken bir daha yapın, bir daha yapın, bir daha yapın. Emin olun bu hayatta yapacağınız en akıllıca egzersiz bu olacak. Bunu ilk defa bana bir Amerikalı mentorum yaptırmıştı bu egzersizi ve şunu dipnot olarak şunu söylemişti. Fatih, o neden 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 diye sordun ya, ne zaman duracaksın biliyor musun? Bir tane nedende gözünden yaş gelmesi gerekiyor. Gözünden yaş gelmiyorsa gerçek nedeni bulamamışsın.